Playoff'a kaldı. Görüşleriniz ne?
Çok mutluyuz. Çok güzel yani. Çok mutluyuz. Çok heyecanlı bir maçtı. Sonuç da çok güzel oldu. Playoff'a çıkacağız, son iki maç. İnşallah yeneriz. Süper Lig'e çıkarız. Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz. Güzel bir maç oldu. Kazanmak gerekiyor. Girerken onu ifade etmiştim. Bugün de kazandık. İnşallah bir hafta Süper Lig'e çıkarız diye düşünüyorum. Takımımıza ve hocalarımızı ve sporcularımızı tebrik ediyorum. İnşallah güzel günler Samsunspor bekliyor.
Çok mutluyuz. İnşallah hep birlikte şehir olarak taraftarıyla, futbolcusuyla, teknik ekibiyle beraber inşallah Süper Lig'e çıkarız diye inanıyoruz, güveniyoruz.
Doğrudur.
Öyle bir şey olursa Samsun için büyük bir eşi bulunmaz bir mutluluk olur inşallah. Ben başarılar diliyorum. Bütün sporcularımızı tebrik ediyoruz. Hocasını, hepsini. Başarıların devamını diliyoruz.
Çok emeğiniz var. Maç sonrası duygularınızı alayım.
Bundan sonraki maçlarda da alacağız inşallah. Playoff'a kalmak bütün olumsuz şartlara rağmen Samsunspor için çok büyük bir başarı. Emeği geçen, başta yönetim olmak üzere futbolcu kardeşlerimi, teknik heyetimi tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda Samsunspor'a başarılar diliyorum. Ama Samsunspor hak ettiği yere gelecektir inşallah.
Ve playoff'tayız. Ayağınız da uğurlu geliyor. Maçtan önce de röportaj yaptıydık.
Stadyumda daha mağlup olmadık.
Evet.
Bugün yine bunun için buradayım.
Evet.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
İnşallah, inşallah sonraki maçlara geleceğim.
Çıkacağız
Bir daha final hep beraber inşallah seyredeceğiz. Samsun halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah birinci ligde tabii ki daha fazla maçlara devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bunun söylenecek bir şey yok ki. Görüyorsun işte küme düşen takımla playoff oynayacak olan takım aynı düzeyde mücadele ediyor. Yani onun için şeyde şansımız var.
Zor da olsa olacak sonuca gideceğiz inşallah.